İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu'nun gözaltına alınması siyaset dünyasında büyük yankı uyandırdı. Deva Partisi Genel Başkanı Ali Babacan bu sürecin bir darbe teşebbüsü olduğunu söyledi.
Bugün Türkiye'nin yaşadıkları değerli arkadaşlar, daha önceki yaşanan o siyaset içinde görünen ya da asker eliyle olmasa da farklı vesayet odakları eliyle yapılan darbe teşebbüslerinden farklı bir şey değildir. Evet, darbe deyince biz askeri darbeleri anlarız değil mi? Asker gelir, meclisi kapatır, demokrasinin kepengini indirir, der ki ben yönetime el koydum. Ama Türkiye sadece askeri darbelerin yaşandığı bir ülke değil ki. Türkiye daha önceki üç yüz altmış yedi örneğinde gördüğümüz gibi ya da bürokrasinin yargıyı da kullanarak, idari imkanları da kullanarak aldığı kararlarda da gördüğümüz gibi sivil ortamda da darbeleri ve darbe teşebbüslerini görmüş bir ülkedir. İşte şu anda bu sabah yaşadığımız eş zamanlı olarak demokrasinin pek çok unsuruna müdahale eden, seçilmiş pek çok belediye başkanına eş zamanlı olarak müdahale eden bu süreç maalesef seçilmiş bir iktidar eliyle, sandıktan çıkan bir iktidarın eliyle yapılan adeta bir darbe teşebbüsüdür.
Babacan, iktidar ve muhalefet belediyeleri için farklı hukuk uygulandığını iddia ederek Türkiye artık iki farklı yargı sistemine geçti ifadelerini kullandı.
Türkiye artık değerli arkadaşlar iki yargılı bir sisteme geçti. İki yargılı. Bir, iktidar ve iktidarın muhatap olduğu belediyelerle ilgili, konularla ilgili yargı. Bir de muhalefetin muhatap olduğu, muhalefeti ilgilendiren konularla ilgili yargı. Ve ikisinin standartları tamamen farklı. Artık çift standartlı, ikili yargının Türkiye'de maalesef en bariz örneklerini görmeye başladık. Hukuk ve adalet olmazsa ekonomi olmaz. Ne kadar hukuk o kadar ekonomi. Ne kadar adalet o kadar ekonomi.